Evet, pilavımız çok güzel, tane tane ve lezzetli oldu. Hepinize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, pirinç pilavı yapacağız şimdi. Ee, bu bardakla şöyle yarım bardağa biraz geçkin kadar sıvı yağ koydum. Ondan sonra aşağı yukarı iki avuç kadar şehriyemi güzelce kavuracağım. Evet, kızarınca böyle beş yüz gram pirincimi ekliyorum. Böyle bin miligrama kadar da suyumu ekleyeceğim. Yani bire iki ekleyeceğim. Daha sonra da bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Çok az da tereyağımı koyarak ağzını kapatacağım. Ve altını en kısık üç derecede bir en kısık ayara açacağım. Aşağı yukarı iyice pirinç suyunu çekene kadar kaynamaya bırakacağım.